Selamlar gençler, ben Tuğrul. Bugün yeni açtım Gift Center, yani hediye merkezi sunucumu tanıtacağım. Hemen tanıtayım. Şimdi burada PP GIF, yani GIF atıyoruz. Böyle koymak için. Bende Nitro var, Beta var. Yani burada Netflix bir aylık paket 15 davet. Buraya Steam bol oyunlu hesap random. Bol oyunlu ve random hesap, yani hem rastgele hesap hem de rastgele oyun olacak ve çok oyun olacak içinde. 15 davet stokta var elimizde. Nitro Klasik bir aylık 50 davet. Boost'lu Nitro bir aylık 100 davet. Normalde bunu bazı sunucular nasıl yapıyor? 2-3 davet Nitro veriyor. Eskiden tabii ben de Nitro olmadığı için ben de kanıyordum. Direkt yapıyordum ama hep öyle olmuyordu. Şimdi burada Discord botu var. Discord bot altyapı 30 davet. Discord sunucu özel bot 40 davet. Spotify Premium var. 1 aylık Premium 10 davet. 3 aylık Premium 40 davet. Bende sınırsız Premium var. Burada Minecraft Premium var. Yakında gelecek. Şu an elimde var ama yazmadım. Birazdan yazarım. YouTube banner yapıyoruz burada da. 20 davete. Public sunucu şablonu yapıyoruz. Yani sunucu şablon dediğim mesela nereden bulayım? Heh. Burada var. Bakın. Burada. Burada Nirvana var. Bir sürü var burada. Tabi bende de bayağı var ama göstermeyeyim. Public sunucu şablon. Şimdi public bot. Klasik paket. Invite botu bir tane, guard botu bir tane, level botu bir tane 25 lira. Ekip paket, level botu bir tane, guard botu 2, stat bot 1 40 lira. Public paket, invite 1, level 1, guard 1, register 1, moderasyon 1, hepsinden bir paket 90 TL. Welcome paket, yani nasıl desem hoş geldin yeri, invite logger gibi, sadece bu rakam kadar. Ve burada overcash dağıtıyoruz. 100k overcash 15 davet, 500 tane 500k 45 davet, söyleyemedim lan. Davet 45 davet 500k overcash. 1 milyon ise 60 davet. 1 milyon bende kaç tane var lan? Neyse. Şimdi arkadaşlar o Discord bot falan diyorum da burada benim public botum var eğlencelik diye. Bakın burada. Mesela öpücüm öpücüm. Neyse, şeker ye. Şeker ye. Hop. Şeker yiyor. <laughs> Burada botun davet linkini aşağıya koyacağım ve sunucumun yeni sunucunun da davet linkini aşağıya koyacağım. Video buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.